Hadi. Yine ciğerlerim senin aşkınla doldu be. Bana diyorlar neden içiyorsun Mahsun? İçmeden geçmiyor yürek acısı be. İçmeden geçmiyor. Sevmiyormuş beni. Boş ver sevmesin. Bu dünya onsuz da döner ama bu yüzüm onsuz da gülmez. Gel sigara gibi ver kalbimi geri. Mecnun Leyla gibi ver kalbimi geri. Hayat bugün yine yanlış yaptı. Aşkımı benden çok erken aldı. Dostları sorma hepsi çıkarcı. Kötü gün gelince hepsi yabancı. Üstten al. Beşte bende var evet. Kötü duygularımı gel de bir gasp et. Haydi yakıştır. Sınavayı bol çek. Kızardı gözlerim hadi beni zapt et. Aa, uzak dur kızım kafam şekerli. Şekerli bu kafam sana da sistemli. Hasan Kılıç baba destek çık hadi. Uslumu sorma kalbi delikti. Anam acıma bu halim hadi çek git. Çoktan hak ettik biz seni dinlemedik. Biz babadan böyle gördük abi, delikanlı gibi sevmeyi bildik. Durdurun beni, yine saçmaladım. Gerçekler bu, beni örnek alın. Üzerime gelmeyin ne olur bir durun. Ben senin eserinim, sevim ve kahpe. Gel sigara gibi ver kalbimi geri. Mecnun Leyla ne ki ver kalbimi geri. Unutma ki senle geçti hayatımın türlü türlü öyküsü.